Ne?
Beyit, beyit oku.
He. Öyle her zaman olmaz ki ya.
Çabuk çabuk.
Çekiyor hadi.
Dur.
Bu söyleri ibre dalsın işiden, İnsanoğlu doğarsın bir dişiden.
Yanaş bu yandan. Tersi tersi yandan.
Sözle terin terin alıp solun, hava ile doğar ciğer olun. Bilemedin kimdir nedir bu diyar, gençlik nedir neye ölür ihtiyar. Gecim nedir, dünya nedir, yurt nedir, kavga nedir, kuzu nedir, kurt nedir? Günden güne geldi aklım başına, sonra girdin şu yiğitlik yaşına. Gafil olma uzun sürmez bu can, uzun sürmez tütmesi her ocağın. Bir konuksun yarın çeker gidersin, ne edersen hep kendine edersin. Külahını koy önüne bir düşün, cahilliktir her öğüde gülüşün. Sen mi kaldın insan canı alacak, yalan dünya hep sana mı kalacak? O da senin, o da senin gibi tatlı can taşır, her insana insan olmak yaraşır.
Allah Allah.
İçki dersen sanma tatlı bir sudur, içenlerin sonu pek korkuludur. Tatlı tatlı içiyorken rakını, belirtirsin gözlerinin akını. Sağa sola yalpa eder yürürsün, bazen düşer köpek gibi yürürsün. Sebep yokken ortalıkta kızarsın, sen gitgide fidil olur gidersin. En sonunda dünyadan da gezersin, ya soluğu karakolda alırsın veya yatar hastanede kalırsın. Varsın anan kapılarda ağlasın, çoluk çocuk kara yazma bağlasın. Karın artık kime koca diyecek, karı bana nerede bulur yiyecek. Oh yoruldum.